Sizlerle birlikte bu kedi kumbaraya kırıyoruz. Şimdi son mamasını koyuyoruz. Son mamasını koyacağız. Sonra da elveda diyeceğiz. Bakalım içinden kaç para çıkacak. Arkadaşlar, bu arada beni izlerken kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Uf. Bayağı bir yedi vallahi ya. Vallahi bunun içi para dolu ya, para. Dur, çok koyduk. Kesin 1000 liranın üstünden çıkacak. Arkadaşlar, bunlar sığmaz diye şimdi kırmaya başlıyoruz. Gözünü delmeyeceğim. Direkt şey yapacağım. Direkt kıracağım. Uuu, arkadaşlar, bir sürü para çıktı. Oha. Arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar, bir sürü para çıktı, şimdi sayacağım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, bu kadar bir kağıt para çıktı. Bu kadar da bir bozuk para çıktı. Diğer bozuk paraları da koyduk. Onlar 5 para etmez diye. Şu an kağıt para 2590 lira. Bozuk para da 250 lira toplam. Toplam da 2840 lira çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.